Farkındalık mı, şans mı? Psikologlar kendilerini tanıma ve farkındalıkla ilgili ilginç bir araştırma yapmışlar. Şansı konu edilen araştırmalarda ben şanslıyım diyen ve şanslı değilim diyen iki grubu içinde şifreler olan bol resimli dergiler dağıtmışlar. Dergilerin belli yerinde bu yazıyı gördüyseniz iki yüz elli dolar sizin yazıyor. Buradan amaç şanslı olan kişinin şanslarını gerçekten tesadüfi olup olmadığını tespit etmek imiş. Deneyde iki yüz elli dolarlık yazıyı görenlerin daha çok ben şanslıyım diyenler olduğu görülmüş. Yani şanslı olanlar ayrıntıdaki fırsatı, ödülü daha çok fark etmişler. Daha sonra şanslı gruptakilerin kişilik özellikleri araştırılmış. Yani bu insanların nasıl bir kişiliği var ki karşılarına çıkan fırsatı değerlendirebildiler sorusunun cevabı aranmış. Tespit edilen özellikler şunlar olmuş. bir. Yeni deneyimlere açık olmak. iki. Geleceğe ve hayata olumlu ve umutlu bakmak. üç. Geçmişe olumlu bakmak. dört. İçlerinden gelen sesi önemsemek. Evlilikte ideal yaş olur mu? Evlilik için ideal yaştan daha çok psikoloji yaş önemlidir. Psikolojik yaş. Yaş olarak fiziksel koşullar uygulansa, psikolojik olarak çiftlerin evliliğe hazır olup olmadıklarına bakılmalıdır. Evlenecek gençlerin ekonomik durumlarının ön plana çıkarılması ya da ailelerin aman bir an önce baş göz edelim gibi yaklaşımları sağlıklı sonuçlar vermeyebilir. Evliliğe hazır olup olmama konusunda gençlerin ne düşündükleri daha önemlidir. Gençler psikolojik olarak hazırsalar evlilerin, ailelerin çeşitli nedenlerle evliliği geciktirmeleri doğru değildir. Hatta ben işitmiştim, belirli bir yaşa gelen gence buluğ çağından sonra evlenip evlenemeyeceği sorulması gerekiyor. Çünkü onun psikolojik araştırması çok önemli. Yaş durumuna göre değil de olgunluk durumuna göre bakılmasında fayda görülüyor. Bundan dolayı evlilik yaşı ile kişinin yaşı arasında bir oran, belki oransızlık olabilir. Bundan dolayı dikkatli olmak gerekir.